Hepinize yağmurlu Moskova'dan selamlar gençler. Nefes nefese kaldım. Şu merdivenden bisikleti çıkarttım ya. İki kat arkadaşlar. Önceden burada şey vardı. Rampa vardı. Bisikletleri servise getirmek için. Yavşaklar şeyi kapatmışlar. Rampayı kaldırmışlar neyse oradan. Bisikleti getirdim. Arka oturma yerinde sıkıntı vardı arkadaşlar. Oturma yerini tamir edeceğiz. Bir de benim arka far patlamış. Arka farı yaptıracağım. Bakalım ne kadar tutacak. Çocuk da yardıma gelmiş. Bu çocuk yapıyor bisikletleri arkadaşlar. Burası da böyle toptancıların falan olduğu bir yer. Önceden ben bisikleti buradan almıştım. Buradaki kamiller kapattılar. Şey yaptılar. Ee, başka yere gitti onlar. Bak rampayı kapattıkları yeri de göstereceğim şimdi size.
Перепаяешь.
Bizim canavar
Надо было сразу же сказать, и мы бы тебе переделали, что у тебя нет сигнализации.
şu altındaki şeyi düşmüş.
А Медведь это же этот самокат, самокат.
Vidası düşmüş. Böyle gidiyorum ya arkadaşlar, belim ağrıyor.
Амортизатор переделать задний. Значит, у него какой-то там. Ну, пускай он принесет.
Bir de şu. Şu çalışmıyor.
Где он? Где где-то?
Şunun lambasını değiştirecekler.
Здесь стоит? Ну, я ему сказал, приноси самокат, либо с фоткой, мы посмотрим. Да. И обозначим.
Bu çocuktan başka yapan yok zaten. O yüzden işi gayet iyi. Davay yedir.
Бля.
Tipişiyim.
Я бежал.
Aştani.
Бля.
Şuradaki parça düşmüş arkadaşlar, bakın. Şurada bir tane somon olması lazım ki bu bunu tutsun burada. Yoksa yepyeni, ben bunu yeni taktırmıştım zaten de. Çocuk dedi buluruz şimdi ayarlarız dedi. Şurada arkadaşlar. Vallahi gençler bu seferlik e, görüntünün kusura bakmayın, kusuruna bakmayın. Çünkü benim dandire telefonla yapıyoruz. Baksanıza, oha burayı. Bakın arkadaşlar, buradan aşağıya kadar rampa gidiyordu. Burayı komple sökmüşler. Yani ikinci katta duruyorsunuz şu an yukarıda. Püf. Şimdi çocuk yapsın bakalım ne kadar tutacak. Ona göre fiyatı da çevirip söyleyeceğim size. Şunu değiştiremiyoruz maalesef.
Я, давай, мне куча народу, давай чуть-чуть попозже.
Çocuk diyor bunun diyor komple değişmesi lazım. Bayağı beklemen lazım. İç bütün aksamı değiştiriyoruz falan filan diyor.
Я говорю, у меня народу тьма, давайте.
Bu yalan oldu. Arkadaşlar çocuk yaptı. Yani arka tarafı yapamadık. Ee, oturma yerini tamir etti sadece. Bir de bu çocuklarla benim aram iyi. Yani herhangi bir şey olduğu zaman ben hep bu çocuklara geliyorum. Bir sürü müşteri yolluyorum falan. O yüzden e, çocuk şey dedi. Tamam ya dedi, benden olsun falan. Ben de çıkarttım.
elli lira tip attım çocuğa. on numara beş yıldız. Yani çocukla ilişkileri koruyoruz. Şimdi ön far değişmesi lazım da ön farı birazcık tuzlu. yüz dolara yakın sadece ön far. Ee, şey L E D'den çünkü L E D far. Ee, benim farlar şey olması lazımmış yani. Ee, Barbaros diyor full değişmesi lazım. Çünkü onların diyor lambası yandı mı diyor bulunmuyor. O yüzden de şey yapacağım. Ee, ne diyorlar ona? Bu neymiş? Şimdi arkadaşlar şu merdivenlerden indireceğim Allah'ını seversen. Tabii ki de eve dönerken olmazsa olmazım arkadaşlar. Buradan her zaman geçerken şuradan, özellikle şuradan, şuradan ekmek alıyorum arkadaşlar. Buranın ekmekleri inanılmaz. Şimdi zaten kendiniz de göreceksiniz. Arkadaşlar ekmek şu. İnanılmaz güzel. Arkadaşlar ekmek bu. Yani bunu ben bir tanesini yerim yani bir oturuşta, o kadar lezzetli bir ekmek arkadaşlar. Bir de bizim Türk ekmeğine de çok benziyor. O yüzden alıyorum, çıtır çıtır arkadaşlar. Bundan efsane sandviç yapıyorum evde. Ama tabii birazcık pahalı arkadaşlar. Tanesi yirmi beş lira. İkisine elli lira verdim. Arkadaşlar bugünlük böyle kısa bir videoydu. Bugünlük video benden. Like atmak, yorum atmak sizden arkadaşlar. Bir de yeni bölümlerden haberdar olmak için de o çanı açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bay bay. Ha, bugün zaten kışıyla herhalde yağmur birazcık dinsin de şey yapacağız. Hatta dindi gibi. Akşamüstü herhalde çıkacağız çekim yapmaya gene arkadaşlar. Bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.